İyi akşamlar Sayın Valim, hoş geldiniz.
İçişleri Bakanlığı Afet ve Acil Durum Yönetimi Başkanlığı ve Gençlik ve Spor Bakanlığı tarafından 81 ilimizde aynı anda Kredi ve Yurtlar Kurumu yurt yerleşkelerinde saat 21'de düzenlenen Deprem Anı ve Tahliye tatbikatına hoş geldiniz. Yapacağımız tatbikat ile amacımız depremlerde hayatta kalmamızı sağlayan en büyük etkenlerden biri olan hayat üçgeni oluşturmak için çök kapan tutun hareketinin öğretilmesi ve uygulanmasını sağlamaktır. Bir diğer önemli husus ise tahliyelerin nasıl ve ne şekilde yapılacağını uygulayarak eksiklerimizi görerek düzeltmektir. Sayın Valim, ilk alarmımız çök kapan tutun hareketini, yani depremin başladığını belirtiyor. Şu an öğrencilerimiz ve görevlilerimiz içeride çök kapan tutun hareketini yaptılar. Sarsıntının durmasını bekliyorlar. Öğrencilerimiz birazdan tahliye işlemine başlayacaklar. Toplanma alanına geçecekler. Tahliyeden sorumlu kat görevlisi arkadaşımız iki tane öğrencinin tahliye olmadığını, yaralı olduklarını yurt müdürümüze bildiriyor. AFAD personeli, arama kurtarma teknisyen arkadaşlarımız yaralıları almak için binaya giriş yaptılar. Sahadaki komuta merkezindeki arkadaşlarımıza içeride iki yaralının olduğunu, sağlık personeli gerektiğini ekiplerimize bildirdiler. Ekiplerimiz şu an sağlık personellerini binaya gönderecekler.
1, 2, 3, kaldır. Kurtaracağız seni. Sakin ol. Sakin olacağız seni. Sakin olacağız seni.
Bacağım çok kötü.
Alacağız, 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 alacağız. Alacağız seni. Tahliye tatbikatı esnasında iki öğrencimizin yaralandığı ihbarı alınmıştır. Arama ve kurtarma ekiplerimiz tarafından olaya müdahale edilerek vakalar 112 sağlık ekibine teslim edilmiştir. Vukuatımız yoktur. Arz ederim Sayın Valim.
Depreme hazırlıklı olmak gibi aslında bir mecburiyetimiz var. Eğer depreme hazırlıklı olursak, tatbikatları ne kadar gerçekçi ve inanarak yaparsak, deprem anında da ne yapacağımızı daha iyi biliriz. Bu tatbikatı gerçekleştiren, tatbikata katılan görevlilerimize, siz sevgili öğrencilerimize çok teşekkür ediyorum. Allah kullandırmasın ama hazır olsun.
Şöyle yönünü yapalım.